Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca'yı kürsüye arz ederiz. Buyurun Sayın Bakan. Değerli Antalyalı kardeşlerim. Sağlıkta Türkiye yüzyılı hedeflerimizden birine daha ulaşmanın, Antalya Şehir Hastanemizin açılışını yapmanın gururuyla bir aradayız. Sizleri saygı ve hürmetle selamlıyorum çok sayıdaki hastaneyi tek çatı altında toplayan şehir hastanelerimizle 2013'te Türkiye olarak sağlıkta yeni bir dönem açmıştık. Bugün bu hastanelerin sayısı 24'e ulaştı. Sağlık hizmetlerinin dörtte birini artık şehir hastanelerimizde vermekteyiz. Bu muazzam gelişme geçmişle Kıyaslanamayacak bir güç ve konfordur. Gelinen nokta bize şunu ifade etmektedir: Türkiye yüzyılı sağlıkta sayın Cumhurbaşkanımız tarafından daha 2013'te başlatılmıştır. Değerli Antalyalılar, 2002 yılından bu yana Antalya'da 26 hastane, iki ağız ve diş sağlığı merkezi 38 birinci basamak sağlık tesisi olmak üzere toplam 66 sağlık tesisini hizmete açtık. Antalya'da bakanlığımız sağlık kuruluşlarında hizmet veren çalışanımızın sayısını 4 kat arttırdık. Uzman hekim sayısını ise 450'den 2110 Uzman hekim sayısına çıkardık. Yani uzman hekim sayısını sadece bakanlığımız sağlık kuruluşlarında yaklaşık beş kat arttırdık. Bugün bakanlığımız Antalya'da yaklaşık 23 bin personeli ile hizmetinizde. Sağlıkta yıllar yılı beklenen atılımların arkasındaki güç. Sayın Cumhurbaşkanımız ve milletimizdir. Her atılımın devamı var. 300 yataklı Manavgat Devlet Hastanesi, 300 yataklı Aksu Devlet Hastanesi, 200 yataklı Alanya Devlet Hastanesi, 150 yataklı Konyaaltı Devlet Hastanesi ve 150 yataklı döşeme devlet döşeme altı devlet hastanesinin aralarında bulunduğu yatırım değeri 7 milyar aşan 9 sağlık tesisimizi süratle hizmete açacağız. Buradan müjdelemek istiyorum. Döşeme altı devlet hastanemizin inşaatı bitti. Altyapı çalışmaları devam ediyor. Çok yakında önümüzdeki muhtemelen iki ayı geçmeyen bir zaman diliminde hasta kabulüne başlayacağız. Öte yandan yeni yatırım programımızda ihale, proje ve arsa tahsisi aşamasında olan 38 yeni sağlık tesisimiz daha bulunuyor. Bizim için hiçbir hizmet final değildir. Tamamlanan yatırım yenisi için başlangıçtır. Şehir hastanesi dahil. Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifiyle açılan Türkiye'mizin 24. Antalya'mızda kendi şehir hastanesine kavuşmuş oluyor. Merkezi bütçeden yapılan Antalya Şehir Hastanemiz 1500 yatak kapasitesine ve 285 bin metrekare kapalı alana sahiptir. Hastanemizde kadın doğum ve çocuk hastanesi, kalp damar hastanesi, genel hastane ve onkoloji hastanelerimiz bulunmaktadır. Şehir hastanemiz 300 poliklinik ve 43 ameliyathane yanında yanık merkezi Uyku laboratuvarı, inme merkezi, organ nakli merkezi, perinatal merkezi ve genetik hastalıklar merkezi gibi özellikli birimlere sahiptir. Antalya Şehir Hastanesi şuna örnek şuna yeni örnektir. Sağlık yatırımlarında gerçek hayali açtı. Cumhurbaşkanımızın önderliğiyle Hastanemizin inşasında görev alan, emek veren ve bugün için resmi açılışı yapılan hastane için herkese teşekkürlerimi sunuyorum. <laughs> Bildiğiniz gibi hastanemiz 4 Aralık'ta hasta kabulüne başlamıştı. Yani 3 ay gibi bir zaman diliminde hizmet veriyor. Ve bu dönemde şu ana kadar 130 bine yakın hastamız poliklinik ve acillerde muayene edildi. 1500'e yakın hastamız ameliyat edildi. Ve şu an 2150 personelle sağlık çalışanımızla hizmet ediyoruz. 400'ü aşan uzman hekim ve akademisyen kadromuzla hizmet veriyoruz. Günlük şu an bakılan poliklinikte hasta sayısı 4000'e ulaştı. Acilde verilen hizmetle birlikte günde şu an 5000 hasta hizmet almakta. Toplamda hedef bu hastanenin tam kapasiteyle devreye girdiğinde günlük 20 bin hastanın muayene edildiği poliklinik hizmetlerinin verildiği bir hastane olacak. Biz şehir hastanelerini planlarken şehir hastanelerini özellikle bölgenin ilin sağlık üssü olarak planlıyoruz. Yani şehir hastanelerinin bulunduğu illerimizde hastanın en son olarak bütün birimleriyle hizmet verilebilir olduğu ve hastanın bir başka hastaneye veya bir başka ile sevk edilmediği hastane olarak planlıyoruz. Ve şu an 24. şehir hastanemiz ve bu şehir hastanemiz ise kamu özel işbirliğiyle değil merkezi bütçe ile yapılan bir şehir hastanemiz. Bu merkezi bütçe ile yapılan hastanemiz toplamda 32 ayda hizmete açılmış oldu. Yani bugüne kadar ortalamanın neredeyse altında bir zaman diliminde hizmete açtığımız bir hastanemiz oldu. Değerli Antalyalılar, sizler ve milletimiz adına bir hedefimize şehir hastanemizle ulaşmış olduk. Antalya bütün illeriyle Türkiye'miz bir kez daha emin olsun. Ulaşılan her hedefin yerini yenisi almaktadır. Hizmet yolunda sizlerden aldığımız güç sayesinde bir gün bile mola vermeyeceğiz. Bizim için hayat sizlere hizmettir. Yeni eserlerimiz daha da gurur verici günlerimiz olacak. Yarınlar dünden büyüktür. Sizlere saygılarımı ve hürmetlerimi sunuyorum. Şehir hastanemiz hayırlı olsun. Allah'a emanet olun.